Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Ramazan Mesajları programımızın yeni bir bölümünde daha karşınızdayız. Bugün Allah nasip ederse on birinci cüzü işleyeceğiz. Bu cüzde geçen mesajları ana hatlarıyla sizlere aktarmaya çalışacağız inşallah. on birinci cüz Tövbe suresinin doksan dördüncü ayetiyle başlar. Hud suresinin beşinci ayetiyle biter. Hemen kısa kısa mesajlarımıza geçelim. Tövbe suresinin yüz birinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Hem çevrenizdeki çöl Araplarından hem de Medine halkından iki yüzlülükte, münafıklıkta uzmanlaşmış ki münafıklar vardır. Onları sen bilmezsin, biz biliriz. Onları iki defa azaba uğratacağız. Sonra da büyük bir azaba itileceklerdir. Gördüğünüz gibi ayet-i kerimede Allah-u Teala Resulullah'a buyuruyor ki, etrafındaki münafıkları sen bilmezsin, onları biz biliriz diyor. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Resulullah'ın insanların kalplerinden geçenleri okumak gibi bir lüksü özelliği yoktur. Ee, diğer insanların da olmamalıdır. Tövbe suresinin yüz dördüncü ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bilmiyorlar, bilmiyorlar mı ki kullarının kendilerine yönelmesini, tevbesini kabul eden de bu zekatları, sadakaları alan da Allah'tır. Allah kendine yönelenlerin dönüşünü, tövbesini kabul eder, ikramı boldur. Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki İslam dininde tövbe almak, vermek diye bir şey yoktur. Kur'an-ı Kerim'e göre kullarının tövbelerini kabul eden Allah'tır. Günah işleyen bir kimse Allah'a karşı günah işlediği için yapmış olduğu yanlışı nasıl ki Allah'la arasını bozduysa aynı şekilde yine Allah'la iletişime geçerek araya hiçbir aracı koymadan kendisini düzeltebilir. Ayet-i kerime buna işaret ediyor. Aynı surenin yüz yedinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Zarar vermek, kafirlik etmek, müminlerin arasını açmak ve bir de daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaş açmış bir kişiyi beklemek için mescit edinmiş olanlar ise sana şöyle yemin edeceklerdir. Bizim sevap dışında bir beklentimiz yoktur. Allah şahit ki onlar kesinlikle yalancıdırlar. Bu ayet-i kerime Müslümanlar içerisinde Müslümanlara zarar vermek maksadıyla İslami kisveye bürünmüş tiplerin, bürünmüş tiplerin ortaya çıkabileceğine işaret ediyor. Gördüğünüz gibi ayet-i kerimede mescit açma gayretleri kafirlik yapmak, Allah'a ve Resulüne harp açmışlara gözetleme yeri yapmak. Bu konuda da uyanık olmamız gerekir. Hani mescitleri Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olanlar ve olmayanlar diye ikiye ayırmamız gerekiyor. Tövbe suresinin yüz on ikinci ayetinde, yüz on birinci ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Allah inanıp güvenenlerin kendilerini ve mallarını cennet karşılığı satın almıştır. Allah yolunda çarpışırlar, öldürürler ve ölürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah Kur'an'da verdiği gerçek sözdür. Sözünü Allah'tan daha iyi tutan kimdir? Öyleyse yaptığınız bu satıştan dolayı sevinin. Bu büyük bir kurtuluştur. Tövbe suresinin bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki, bu ayet-i kerimesinden anlıyoruz ki Allahü Teala müminlerin mallarını ve canlarını karşılığı cennet olmak üzere satın almıştır. Bu bizim Allah'la yapmış olduğumuz anlaşmadır. Bu önemli. Bir sonraki ayette Allah şöyle buyuruyor. Tövbe edenler, Allah'a kul olanlar, işlerini iyi yapanlar, Gezip görenler, rükû edenler, secde edenler, marufu Kur'an ölçülerini isteyenler, münkere, Kur'an ölçülerine aykırı olana engel olanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları koruyanlar var ya, sen böylesi müminleri müjdele. Gördüğünüz gibi Allah-u Teala bir dizi insan saydı. Bunları müjdelenmesini bize emrediyor. Ama burada dikkatinizi çektiyse uçan, kaçan, olağanüstü şeyler gösteren falan, ay bunlardan bahsedilmiyor. Allah'ın müjdelediği müminler Kur'an-ı Kerim'in emri ve yasaklarına kayıtsız şartsız teslim olan insanlardır. Bir sonraki ayette yüz on üçüncü ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Cehennem ahalisi oldukları iyice belli olmuş müşriklerin bağışlamalarını istemek ne nebiye düşer ne de müminlere. İsterse en yakınları olsun. Demek ki müşrik olduğundan, müşrik olarak öldüğünden emin olduğumuz kimseler için dua edemeyiz. Bunlar için yalvarışta, yakarışta bulunamayız. Bunların cenazelerine katılamayız arkadaşlar. Tövbe suresinin yüz on altıncı ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin hakimiyeti Allah'a aittir. Yaşatan O'dur, öldüren de O'dur. Sizin Allah'a tercih edebileceğiniz ne bir dostunuz ne de yardımcınız vardır. Dikkat ederseniz sizin Allah'tan başka yardımcınız yoktur demiyor. Burada Allah'tan başka dostunuz ve yardımcınız yoktur diyor. Yani ayet-i kerimenin vermiş olduğu mesaj şudur. Dostunuz da yardımcınız da Allah'tır değil. Bundan öte Allah'tan başka dostunuz ve yardımcınız yoktur deniliyor. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki sureye geçiyoruz, Yunus suresine. Allah-u Teala Yunus suresinin ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. İçlerinden bir kişiye insanları uyar. Sana inananlara da Rableri sahipleri katında özü sözü doğru kişiler mertebesine çıkarılacakları müjdesini ver diye vahyettik. Yapılan vahiy onlara çok mu tuhaf geldi ki ayetleri görmezlikten direnenler, kafirler bu tam bir büyüdür dediler. Evet, insanoğlunun Allah'ı kabul edip de vahiyi kabul etmemek gibi bir hastalığı var. Allah-u Teala bu hastalığa bu ayet-i kerimesinde işaret ediyor. Yunus suresinin beşinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Güneşi ziya, ayı nur yapan odur. Yılların sayısını ve hesabını bilesiniz diye onu menzil menzil ölçülendirmiştir. Allah'ın yarattığı şeyler gerçeğin kendisinden başka bir şey değildir. Allah onu gerçek varlıklar olarak yaratmıştır. Allah ayetlerini bilen bir topluluk için açıklar. Yunus suresi ayet beş. Burada gök cisimlerinin neden var olduğuyla ilgili Allah tarafından bilgilendiriliyoruz. Takvim hesaplamaları yapalım diye Allah-u Teala güneşi ve ayı bizim için yarattığından bahsediyor ve bunlar gerçek varlıklardır. Burada nihilizme bir reddiye söz konusu. Yani hiççilik, hiçbir şey yok, hayır var ve gerçek olarak yaratılmışlardır. Yunus suresinin on ikinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İnsanın başı sıkıştı mı yanı üzere basarken, otururken veya ayaktayken bize yalvarır durur. Ama ne zamanki sıkıntısını gideririz, sanki başı sıkışıp da bize hiç yalvarmamış gibi davranır. Dengesizlerin yaptıkları şey işte böyle kendilerine güzel görünür.
İnsanoğlunun nankör tabiatından bahsediyor bu ayet-i kerimede. Sıkıştığı zaman Allah'a yalvarır, Allah'tan medet umar, Allah'tan ister. Problem gittiği zaman da bir bakmışsınız ki Allahu Teala'yı unutmuştur. Allahu Teala bu insanlara cezalarını vereceği gibi bu davranışların alışkanlık haline geldiği için ya nasıl olsa bu sefer de bir şey olmaz, bir şey olacağı yok gibi Allah'a karşı lakayt hareket etmek artık onlar için hayat felsefesi, hayatın bir parçası haline gelmiş olur. İşlemiş olduğu günahlar yaşam parça, yaşamının bir gereğiymiş gibi algılamaya başlar ve vazgeçmez. Bakınız Allah Yunus suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Ayetlerimiz birini diğerini açıklayacak şekilde küme halinde yan yana getirilip okununca bizimle karşılaşmayı umursamayanlar derler ki bize başka bir Kur'an küme getir ya da bunun içeriğini değiştir. De ki onu kendiliğinden değiştirme yetkim yoktur. Ben sadece bana bildirilen vahye uyarım. Eğer Rabbime karşı gelirsem büyük bir günün azabından korkarım. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in içeriğine Resulullah'ın müdahale etmesi söz konusu değildir. Böyle bir şey gücü de yetmez, yetkisi de yoktur. Yunus suresinin on sekizinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kendilerine zarar veremeyecek, bir fayda da sağlamayacak olan varlıkları Allah ile aralarına koyup kul olurlar. Bir de derler ki bunlar Allah'ın yanında bizi yanına alacak, şefaat edecek olanlardır. De ki siz Allah'a göklerde ve yerde bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? O onların ortak saydıklarından uzak ve yücedir. Bu ayet-i kerimeden Allah'tan başka şefaatçi arayanların müşrik oldukları sonucuna ulaşıyoruz. Daha doğrusu Allah-u Teala onların müşrik olarak vasıflandırıyor. Bizim tek şefaatçimiz, tek koruyucu dostumuz Yüce Allah'tır. Bizim Allah'la aramıza herhangi birilerini sokmamıza ihtiyacımız yoktur. Yunus suresinin yirmi ikinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Sizleri karada ve denizde yürüten O'dur. Bir gemide olsanız, gemi güzel bir rüzgarla yolcuları rahatça götürse, hepsi tam bunun zevkini yaşamışken bir kasırga çıkıp her tarafı dalgalar sarsa, iyice kuşatıldıkları kanaatine vardıkları anda Allah'a boyun eğer şöyle yalvarırlar. Bizi bundan kurtarırsan gerçekten görevini yerine getirenlerden oluruz. Aziz kardeşlerim, burada kafirlerin bile bütün şirk koştuklarının ölüm anında ya da ölüm korkusu anında yok olduklarını görüyoruz. Demek ki bir insan ne kadar müşrik olursa olsun onun dini Allah'a halis kıldığı bir an vardır. O da nedir? Ölümle yüzleşme anıdır. Fakat insan gene tabiatına geri döner. Karada ölüm yokmuş gibi Allah'a şirk koşmaya devam eder. Allah-u Teala buna dikkat çekiyor. Yunus suresinin yirmi yedinci ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Kötü işlerle uğraşanların cezası o kötülüğün dengidir. Alçaklık onların her yanını sarar. Onları Allah'tan koruyacak hiç kimse de olmaz.
Yüzleri sanki gecenin karanlık parçaları ile örtülmüş gibidir. Bakın şu ifadeye bakar mısınız? Allah-u Teala'ya iftira atan, zulmeden, kafirlikler yapan, Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarını umursamayan insanların durumundan bahsederken Allah buyuruyor ki yüzleri sanki gecenin karanlık parçalarıyla örtülmüş gibidir. Yani bunu nasıl anlarsınız? Gece kafanızı çevirin, gökteki karanlıklara bakın, bakalım ucunu görebiliyor musunuz? İşte o kadar derin, o kadar korkunç, o kadar ürkütücü bir karanlıkla mezarlarından uyanacaklar. İşte bunlar cehennem ahalisidir. Onlar orada ölümsüzdürler. Aynı surenin otuz birinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Desen ki gökte ve yerde size rızkı kim verir? Dinleme ve ileri görüşlü olma basiret özelliklerinize hakim olan kim? Ya ölüden diriyi çıkaran, diriden de ölüyü çıkaran kimdir? Kimdir o bütün işleri çekip çeviren? Allah'tır diyecekler. De ki hiç çekinmez misiniz? Buradan anlıyoruz ki müşrikler Allah'ı inkar eden insanlar değiller. Allah'ın varlığına birliğine inanıyorlar. Ama ne var ki Allah ile kendi aralarına başkalarını sokup onlara da yalvarıyorlar. Bu da onları müşrik yapıyor. Dolayısıyla müşriklere siz Allah'a inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz demek doğru değil. Neden başkalarına da Allah'a güvenir gibi güvenip inanır gibi inanıyorsunuz? Bu itirazı yöneltmek gerekir. Yunus suresinin elli dördüncü ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Yanlışlara dalmış her bir kişinin elinde yeryüzünün bütün malları olsa o gün tereddüt etmeden fidye olarak verirler. Azabı görünce için için pişmanlık duyacaklardır. Aralarındaki yargılama hakka uygun şekilde yapılmış ve haksızlığa uğratılmamışlardır. Bunun detayları Me'aric suresinde mevcut. İnsan kıyamet günü azaptan kurtulmak için çoluk çocuğunu, ırkını, aşiretini, bütün mal varlığını feda edecek kadar gözden çıkarabiliyor. Yunus suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. De ki Allah'ın size indirdiği her bir rızkı düşündünüz mü? Siz onu helal haram diye sınıflandırıyorsunuz. De ki bunu size Allah mı bildirdi yoksa Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Şu haramdır, şu helaldir diye kafanıza göre sınıflandırma yaptığınız andan itibaren Allah'a iftira atmış olursunuz. Çünkü eşyanın sahibi Allah olduğuna göre, eşya üzerinde hakim olan Allah olduğuna göre neyin haram, neyin helal, neyin yasak, neyin serbest olduğuna da ancak o karar verir. Eğer bizler de haram helal belirleme noktasında kendimizi görürsek kendimizi Allah'ın yerine koymuş oluruz. İnsanları da kendimize kul etmiş oluruz. Allah-u Teala buna dikkat çekiyor ve şunu söylüyor. Allah'a iftira mı atıyorsunuz? Yani Allah size yetki verdi de mi başka şeyleri haram helal kılıyorsunuz? Bu Allah korusun insanı şirke düşüren iftiradır. Yunus suresinin altmış iki ve altmış üçüncü ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor. Bilesiniz ki Allah'ın evliyasının yani dostlarının üstünde ne bir korku olur ne de üzülürler. Onlar inanıp güvenen ve çekinerek korunan kimselerdir. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allah'ın dostları uçanlar, kaçanlar, sürekli ikide bir her adım başı keramet gösterenler falan değil. Allah'a güvenip onun emir ve yasaklarına göre hayatlarını sürdürenler, Allah'ın en yapılmasını istemediği şeyler hangileriyse onlardan kesinlikle uzak duranlardır. Bakınız aynı surenin doksan bir ve doksan ikinci ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ile orduları onları yakalamak ve ezmek için hemen peşlerine düştüler. Boğulmak üzereyken Firavun dedi ki, İsrailoğullarının inanıp güvendiği ilahtan başka bir ilah olmadığına inandım. Ben de tam teslim olanlardanım, Müslümanlardanım. Allah şimdi mi? Oysa bu ana kadar isyan içindeydin, bozguncunun tekiydin. Arkadaşlar bu ayet-i kerimede Allah-u Teala son nefeste imanı kabul etmeyeceğini Firavun üzeri, üzerinden bize izah ediyor. Yani az önce tövbe etseydi olurdu ancak ölümle yüzleşip boğulacağını anladığı andan itibaren ben tövbe ettim, ben vazgeçtim. Hayır. Böyle bir tövbe makbul değildir. Böyle bir tövbe Allah katında geçerli değildir. Allah bu tövbeyi kabul etmeyecektir. Yunus suresinin doksan dokuzuncu ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Gerekeni Rabbin yapsaydı yeryüzünde olan herkes inanıp güvenirdi. Tercihi insanlara bıraktığı halde inanıp güvenenlerden olsun diye insanlara sen mi baskı uygulayacaksın? Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala aslında net olmakla birlikte kısaca şunu söylüyor. İnsanlar isteseydim ben Müslüman yapardım ama tercihi insana bıraktım. Dolayısıyla kimse kimseye baskı kurmasın. Böyle bir hakkı yoktur. Nitekim bu surenin yüz birinci ayetinde de yüzüncü ayetinde de Allah buyuruyor ki Allah pisliği aklını kullanmayanların üzerine yağdırır. Aklını kullanmayan bir kimse pislik içerisinde kalsın. Bu da İslam dininin aklı kullanmaya vermiş olduğu önemi ifade eden bir başka ayeti kerimedir. Yunus suresinin yüz altı ve yüz yedinci ayetlerinde Allah-u Teala bizi şöyle uyarıyor. Allah ile araya koyarak sana yararı da zararı da olmayanı yardıma çağırma. Eğer öyle yaparsan yanlış yapanlara, zalimlere karışır gidersin. Allah sana bir zarar verecek olsa onu ondan başka giderecek yoktur. Sana iyilik etmek isterse onun ikramına engel olabilecek de yoktur. Allah'ın ikramını gerekeni yapan kullarına, Allah ikramını gerekeni yapan kullarına verir. O çok bağışlar ve ikramı boldur. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allah'tan başkasına yalvarmak, Allah ile birlikte bir başkasına medet ummak insanı şirke sokar. Allah'ın elçisi dahi olsanız zarar edersiniz, kaybedersiniz. Allah-u Teala'nın gücü ve rahmeti bizi kurtarmaya da yeter, bizi cezalandırmaya da yeter. Dolayısıyla herhangi bir varlıktan bir şey beklememize hiçbir şekilde gerek yoktur. Hele hele ölmüş türbede yatan zavallılardan hiçbir şey beklemeyin. Kendilerine faydası olmayan insanların bize fayda vereceğini söylemek akla ziyan bir iddiadır. Değerli izleyenler, bir sonraki sure Hud suresi ilk beş ayeti de bu cüz içerisinde yer alıyor. Üçüncü ayetten itibaren sonuna kadar okuyalım. Bakın Allah üç ve beş arası ayetlerde ne buyuruyor? Rabbinizden bağışlama dileyin, ona yönelin, tövbe edin. Belirlenmiş eceliniz gelinceye kadar sizi güzel bir şekilde yaşatsın.
Fazla yapan herkese de fazlasını versin. Eğer yüz çevirecek olursanız o büyük günün azabından, azabına uğramanızdan korkarım. Dönüşünüz Allah'a olacaktır. O her şeye bir ölçü koyar. Bilir ki onlar ondan, Allah'ın kitabından gizlenmekte göğüslerini iki büklüm ederler. Yine bilin ki örtülerine büründükleri zaman neyi gizlediklerini ve neyi açığa vurduklarını Allah bilir. Göğüslerde olanı da bilir. Yani örtülerin arkasına saklanmak, herhalde bundan şunu anlayabiliriz. Rütbelerinin, makamlarının, mertebelerinin arkasına saklanmak ve işte biz sizden daha iyi biliyoruz, bize Kur'an-ı Kerim'i anlatmayın, bize ahkam kesmeyin diyen tiplerden bahsediyor olabilir. Bununla birlikte bu surenin baş tarafında bir ve ikinci ayetleri mutlaka okunmalı ve her Müslüman bunları bilmeli. Allah şöyle buyuruyor. Kitabı indiren Allah'tır. Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'i kendisi açıklamıştır. Bu son derece önemlidir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in açıklamasını hiçbir insana Allah bırakmamış, doğrudan kendisi yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'e keyfi manalar veremeyiz. Ayetler arası iç bütünlüğü kurmak zorundayız. Alimin görevi ben buradan bunu anlıyorum demek değil, ilgili bütün ayetleri bir araya getirip Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın muradını ortaya koymaya çalışmaktır. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala'nın vermiş olduğu mesajlar elbette ki bunlar sınırlı değil. Kur'an-ı Kerim'i kendiniz okuduğunuz zaman daha pek çok gerçeğin farkına varacaksınız. Daha çok sayıda mesajın var olduğunu göreceksiniz. Hayatımızı yönlendiren bu göstergelere uyarsak Allah-u Teala'nın razı olduğu, bizi de razı edeceği sona emin adımlarla gidebilirsiniz. Sevgili dostlar, Kur'an'la kalın. Şimdilik Allah'a emanet olun.